Evet, merhabalar. Şubat 2025 Egea fiyatları açıklandı. Önce Egea Sedan'dan başlayalım. Fiyatlar neydi, ne oldu? Giriş seviyesi 1.4 Fire GSR Easy paketle beraber geçtiğimiz ay 944.900 liralık rakamı görüyorduk. Bu ay 964.900 lira, 20.000 liralık bir artış var. Bir üst donanım Urban'a geçtiğimizde ise 1 milyon 34.900 lirayı görüyoruz ki yine geçen ay 1 milyon 14.900 liraydı. Burada da 20.000 liralık artış söz konusu. Lounge'a geldiğimizde 1 milyon 89.900 liraya görüyoruz. Burada da geçtiğimiz aya göre yine tam 20.000 liralık artış var. Serinin zirvesi Limited'a baktığımızda ise 1 milyon 144.900 lirayı görüyoruz ki yine burada da 20.000 lira artış olduğunu görüyoruz. Diğer taraftan 1.6 modele geçtiğimizde, dizele geçtiğimizde Easy 1 milyon 209.900 liralık rakamı geçtiğimiz ayla birebir aynı kalmış durumda. Yine Urban paketli manuel şanzımanlı araçta 1 milyon 264.900 lirayla geçtiğimiz ayla birebir aynı kalmış. Yani dizel manuel tarafında fiyatlar stabil kalmış durumda. Peki otomatik şanzımanda durum ne? Otomatik şanzımanda başlangıç seviyesi Easy 1 milyon 475.900 ki 1 milyon 440.900 liraydı. Burada artışın 35.000 lira seviyesinde olduğunu görüyoruz. Bir üst donanım Urban'a geçtiğimizde ise 1 milyon 530.900 liralık rakam geçtiğimiz ay 1 milyon 495 bin liraydı. Burada da 35 bin liralık artış var. Lounge tarafında 1 milyon 585 bin liralık rakam geçtiğimiz ay 1 milyon 550 bin 900 liraydı. Yine serinin zirvesi Limited'a baktığımızda 1 milyon 640 bin 900 lirayı görüyoruz ki geçtiğimiz ay 1 milyon 605 bin 900 liraydı. Yani benzinlerde 20 bin, dizel tarafındaysa 35 bin lira fiyat artışı olmuş. Egea Cross tarafına geçtiğimizde de yine benzer sahneyi görüyoruz sedanda olduğu gibi. En ucuz model Street modeli 1 milyon 79 bin 900 lira, geçtiğimiz ay 1 milyon 59 bin 900 liraydı. Yani benzinli modellerde şöyle bir genel olarak bakıyorum, 20 bin liralık fiyat artışı söz konusu. Dizel tarafına geçtiğimizde ise en ucuz Street Otomatik'te ise 1 milyon 404 bin 900 lirayı görüyoruz ki geçtiğimiz ay 1 milyon 369 bin 900 liraydı. Burada da benzer şekilde aynı dizel modelin zammının daha yüksek olduğunu görüyoruz. Urban pakette 1 milyon 449 bin 900 lirayı görüyoruz. Geçtiğimiz ay 1 milyon 414 bin 900 liraydı. Yine Lounge pakete bakıyoruz. 1 milyon 504 bin 900 lira olmuş. Geçtiğimiz ay 1 milyon 469 bin 900 liraydı. Serinin zirvesi Limited'a baktığımızda ise 1 milyon 559 bin 900 lirayı görüyoruz. Geçtiğimiz ay 1 milyon 524 bin 900 lira indirimli kampanyalı fiyatta karşımıza çıkıyordu. Evet, Egea'nın fiyatlarına baktık. Egea özellikle engelli muafiyetiyle ön plana çıkan ürünlerden bir tanesi. 2025 Egea fiyatlaması ile ilgili sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.